Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Bakalım nasıl geçecek. Livik oynayacağız arkadaşlar. Başka PUBG oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. Bakalım kaç kişi öldüreceğiz. Bekleyin. Arkadaşlar girmedi hala. Bekliyoruz. Bu araba uzun sürecek galiba. Geldi.
I'm recalling a teammate.
Bu ne lan? Heh, arkadaşlar. Birisi aradı. Ona cevap verdim. Kuzenim aramıştı. Ona cevap verdim. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi devam edelim. Sabah başladım yeni şeylere açmak için. Ne adam var? Nerede? İnşallah kafama meteor düşmez. Gitti. Meteor da artık. Vurdum. İşte bu. Hiçbir şeyim yok. Silah bulmam lazım ya. Ha, değil. Aa, adam var. Koş. Bu adam nerede? Aa, burada. Bizimki vurdu. Aa, bir kişi daha var. Onu vurmaya gideyim. Arkadaşlar. Onu vurana kadar videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ki koskocaman olalım. Ben tam bir kolsuz diyecektim de vurdum. Gidelim. Gidelim. Nerede bu? Hı, burada. Kendi kilimi çektim. Evet. Vurdum. Bir kişi daha var. O da bizimki vurdu.
Hiçbir şey görmedim. İleride vermedi.
Şimdi arkadaşlar kuzenim var bir tane. Miraç. Miraç Baha Binici. Miraç Baha. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Videolarını izlemeyi çok unutmayın. Çok güzel videolar çekiyor, içerikler. Ama videolarını izlemeyi unutmayın. Aa, adam var. İnşallah bizim bir numara vurmaz. Vuruyor. Ha vallahi ben buldum. <laughs> Ben vurdum.
<laughs> Pardon.
Kaç liramız var? 28 liramız var. Bir tane M4 alalım. Bakalım M4 çıkar mı? Aa, 3x de buldum. Dürbün almama da gerek yok. Zaten dürbün gelmezdi bu parayı da. 3x buldum. Güzel. İnşallah bir numara bizimkine çökmez. M4 bir tane. Ondan sonra kaç tane de mermi. 180 tane de mermi. Oha! Sömürdüm bütün mermileri.
Ne videolar?
Şerefsiz. Hı. Kaç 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 kaç. Seninle görüşeceğim ben lan. Bu adamdan ne çıkmış? 4x çıkmış. Ama almayacağım. Bu abi boş şeylerimiz varmış. Atalım onları. Şimdi biz bu elifin alır mıyız almaz mıyız? Yorumlara yazın arkadaşlar. Kazananın yorumunu beğeneceğim. O yüzden yorum atın. Bizimki sıkıyor. Gidelim yanına. Adam vurmamız lazım. 3 kişi vurdum.
Çok az kişi vurmuşum. Bizimkinin yanında bayağı bir adam var. Bizimkini de vurdular zaten. Ama araç. Hemen. Şimdi burada birisi gördüm. Allah. Öldüm. Nasıl öldüm ben? Bizim bir numara nerede? Gelir mi ki? Gelmedi. Neden gelmediyse artık. 7 dakika tek oynamışız.
Annem hep benim videolarımı izliyor. Annem benim videolarımı izleyip like atıyor.
13 artı aldık. Kötü bir başlangıç. Bakalım diğer maçlarda.
Annem gitmiş benim videolarımı izliyor. Orada hiç priz var mı?
Hadi o zaman ikinci maçımıza geçelim. Bakalım ikinci maçımızda neler, kaç leş alacağız, yorumlara yazın. Doğru tahmin edenlere like atacağım. O yüzden yorum atın. Şimdi ikinci elde 4 kişiyiz. Takip etmeyeceğim kimseyi. Takip ettim zaten ne olduğunu gördünüz. Görmedim ama nedense söylüyorum. Çünkü canım sıkılıyor. Gebersen. Yani gebertemeyiz ama. Ding. Kafa fırlatacağız. Ta fırlatamıyoruz ki.
Bakalım win gelecek mi? Win gelirse hoş olur. Winner winner chicken finger. Finger. Gırgır. Uçak kaçıncısıyız? Uçak birincisiyiz. Kesin bu el win alacağız. Şimdi nereye atlasak? Helle helleye mi atlasak? Evet, helle helleye atlayalım. Yetişiriz. Eğer yetişirsek çok güzel olur. Helle helleden alan oraya verirse çok güzel olur. Bakalım kaç kill alacağız. Eğer güzel bir kill sayısı gelirse güzel olur. İşaretimizi kaldıralım. Hemen inelim. Hemen inelim. İndik. Koşalım. Koşalım. Oo, 3 çanta bulduk. Hemen kask. Bir seviye kask. Yine bir seviyeli kask. Şimdi biz bunu aldık. Şimdi arkadaşlar biz bu evin alalım. Diğer videomuzu ne çekelim yorumlara yazın. Yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Ve cevap vereceğim. O yüzden yorum atın. Biraz sessiz geçiyor ama. Adam yok ki. Araç. O M4. Allah, M4 mermisini attık buraya. Niye mermiyi almıyor? Aa, adam var. Ses geldi. Evet. Nerede bu? Nerede bu adam lan? İçeride mi adam? Arkamdamış ya.
Vurdum. Ah, bir arkadaşı daha var. Aa, çöktü oyun, çöktü. Ha, hayır. Hayır. Öldüm. Öldüm. Şansıma bak. Oha. Şansıma bak. Adam arkasını dönmüş gidiyor. Ben buradayım ama. İnşallah o susturucuyu şey takmamışsın. Takmamış.